Bu takviye sağlığım için oyun değiştirici bir etki yarattı. Doz ve zamanlama uyku için kesinlikle çok önemli. İlk başta o 10 gramın %95'i kaslarıma gidiyor ve sonra beynime ulaşıyor. Kreatin kaslarınız için bir yakıt kaynağıdır. Östrojen ise kreatin üretimini uyarıcıdır. Şimdi uyku için bulduğum en büyük takviye hilelerinden birinden bahsetmeliyiz. Eğer beni tanıyorsanız veya kanalımı bir süredir dinliyorsanız, umuyorum sağlığımız söz konusu olduğunda parlak nesnelere takıntılı biri olmadığımı biliyorsunuzdur. Sağlığınızı tamamen değiştirecek tek bir şey olduğuna inanmıyorum. Ancak bu takviye sağlığım için oyun değiştirici oldu. Size ne olduğunu, neden uykumu değiştirdiğini ve aynı uyku sonucunu elde etmek için nasıl doğru şekilde kullanabileceğinizi açıklayayım. Bu takviye kreatindir ve kreatin kaslarınız için bir yakıt kaynağıdır. Vücut geliştiriciler ve sporcular kaslarının daha yüksek performans göstermesi için kreatini yüzyıllardır kullanıyorlar. Vücudunuz kreatin üretir, bu nedenle doğal olarak yediğiniz yiyeceklerden kreatin çeker. Zorluk şu ki size yeterli kreatin sağlayacak yiyeceklerin çoğu hayvansal kaynaklıdır. Bu nedenle bitkisel besleniyorsanız biraz zorluk yaşayabilirsiniz ve vücuda yeterli kreatin alamama sorunu. Karşılaştığımız diğer zorluksa vücudunuz doğal olarak üretse bile menopoz dönemindeyseniz, yani 40 yaş üstü bir kadınsanız ve östrojen azalmaya başlamışsa kreatin eksikliğidir. Östrojen kreatin üretimini uyarıcıdır. Bu nedenle ister çok yoğun egzersiz yapıyor olun, ister menopoz döneminde olun, vücudumuzdaki bu doğal kreatin kaynakları tükenir. Kreatin kullanan bir kadın olarak yiyeceklerimizi nasıl kullanacağımızı anlamamız gerçekten önemlidir. Hatta burada kreatinle ilgili bir kontrol listem bile var. Kreatin almanın tüm yolları şöyle. Kas kütlesi yoğun bir vücut geliştiriciyseniz ve çok fazla güç antrenmanı yapıyorsanız kreatin depolarınız tükeniyor demektir. Bu yüzden eksikleri yerine eklediğinizden emin olmak istersiniz. Ya da menopoz dönemindeki bir kadınsanız kreatin depolarınız doğal olarak tükeniyor demektir. Bu yüzden eksikleri yerine eklemek isteriz. Peki ya bitkisel besleniyorsanız ne yapmalısınız? İşte buralarda takviyeler devreye giriyor. Kreatinle ilgili diğer bir zorluk da doz ve kullanım zamanlaması. Bu uyku için çok önemlidir. İşte bu yüzden şu anda herkesin konuştuğu bu inanılmaz takviyeyi özellikle uyku ve kaslar için nasıl kullanacağınız konusunda size özel bir video hazırlamak istedim. Öncelikle kaslara geri dönmek istiyorum. Çünkü bilmeniz gereken ilk şey, kreatin depolarınız dolmaya başladığında kreatin kaynaklarınızın %95'inin kaslarınıza gideceğidir.
Bu da beyniniz için sadece %5'lik bir pay bırakır ve bu da uykunuzu etkiler. Bu nedenle zamanlama ve doz önemlidir. Kreatinin kaslar için yaptığı şey ise dayanıklılığı arttırmak ve daha hızlı toparlanmanıza yardımcı olmaktır. Bu nedenle ağır ağırlıklar kaldırıyorsanız, süper bir atletseniz kreatin kas performansınız için inanılmaz derecede faydalıdır. Birçoğunuzun bildiği gibi yaklaşık 7 ay önce sörf yapmaya başladım ve 56 yaşında bir kadın olarak fark ettiğim şeylerden biri de kürek çekme gücümdü. Daha iyi kürek çekme gücüne sahip olmak istiyorum dedim. İşte bu yüzden kreatini kendim için çok bilinçli bir şekilde kullanmaya başladım. Kesinlikle günlük olarak kullandığımda kelimenin tam anlamıyla daha fazla hareket ve kürek çekme gücü kazandığımı, daha fazla dalgayla boğuşabildiğimi fark ettim. Bu iyi bir şey. Ama kas dayanıklılığını artırmak ve daha hızlı toparlanabilmek için dozu artırmam gerektiği benim için gerçekten ilginç bir gözlem oldu. Yani eğer kaslar için kullanıyorsanız dozaj hakkında söylediklerime dikkat edin. Kreatinin kas gücü için kullanımı konusunda biraz tereddüt edenler için lütfen kanıtların çok güçlü olduğunu bilin. Aslında çok yakın tarihli 25 araştırma kreatinin kas kütlesini ve gücünü önemli ölçüde arttırdığını ve bunu yaş ve cinsiyetten bağımsız olarak herkes için yaptığını buldu. Bu cesur bir ifade. Bu makalenin bağlantısını burada bırakıyorum bilmeniz için. Şimdi kreatin ve uyku konusuna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kreatini kas gücü için kullananlarınız için ilk kullanmaya başladığınızda kaslarınızın daha fazla su tutmasına ve şişkinlik hissine neden olabilir. Kas gücü için kreatin kullanıyorsanız kreatin depolarınızı kullandığınızdan emin olmalısınız. Aksi takdirde kaslarınız şişer ve kendinizi biraz şişkin hissedebilirsiniz. Yani kas geliştirmek için kreatin kullanmak çok önemli ve kas gücü için kreatinin kullanılabilmesi için kasları harekete geçirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde biraz şişkin hissedebilirsiniz. Bu hiç hoş bir his değil ama uyku için bilmenizi istediğim şey şu. Kreatinin sadece %5'i beyninize gidiyorsa dozu artırmamız ve zamanlamayı düşünmemiz gerekiyor. Beslenme ve sağlık alanında yapılan bir başka çalışma yaklaşık 6000 ABD'li yetişkinin kreatin seviyelerini ve uyku kalitesini inceledi. Bu çok önemli bir çalışma. 6000 çok büyük bir örneklem. Buldukları şey en yüksek kreatin alımına sahip kişilerin uyku sorunları yaşama olasılığının yaklaşık %25 daha düşük olmasıydı. Başka çalışmalarımız da var. Örneğin 24 saatlik bir çalışma günde 5 gram kreatin alan kadınların plasebo alan kadınlara göre daha uzun ve daha iyi uyuduğunu buldu.
Şimdi zamanlamaya geliyoruz. 24 saatlik bir çalışma kreatinin uyku yoksunluğunda bilişsel performansı iyileştirdiğini buldu. Bu jet lag'le bağlantılı ve aslında inanılmaz bir podcast'te gerçekten ilginç bir röportajım oldu. Hepinizin dinlemesini tavsiye ederim. Adı The Neuro Experience. Linki buraya koyuyorum. Az önce bir nörocerrahla bu podcast'e katıldım ve demans için kreatin hakkında uzun uzun konuştuk. Hatırlayın, kreatin beyin için bir yakıt kaynağıdır. Ancak yeterli miktarda kreatin almıyorsanız ve %95'i kaslarınıza gidiyorsa bu yakıt kaynağını beyin için kullanamıyorsunuz demektir. Bu sonuçları elde etmek için doğru dozda kullandığınızdan emin olmalısınız. En iyi kreatin formunu aldığınızdan emin olmalısınız. Şimdi Amazon'a gidip kreatin aratıp en iyisi olduğunu düşündüğünüzü almadan önce dikkat etmeniz gereken bazı şeylerden bahsedeyim. Birçok farklı kreatin türü var. Kreatin hidroklorür, kreatin etilester var. Sıvı kreatin içecekleri de var. Ancak hem bilimsel hem de sağlık alanındaki genel görüş kreatin monohidrat almak yönünde. Bunu temiz bir kaynaktan, temiz bir şirketten almalısınız. Benim kullandığımda temiz bir kaynaktan. Tekrar ediyorum. Birazdan uyku protokolümü vereceğim. En sevdiğim takviye şirketlerinden biri olan Qualia'dan. Ayrıca magnezyumlarını da çok seviyorum. Artık yatmadan önce kreatin ve magnezyumu birlikte kullanıyorum. Özellikle son bir yıldır çok travmatik bir yıl geçiriyorum ve bir yıldır gece boyunca kesintisiz uyuyamıyordum. Sinir sistemim tam olarak dinlenemiyordu. Ama kreatin ve magnezyumu bir araya getirdiğim anda her şey değişti. Kreatin monohidrat kullanmalısınız. Şimdi standart dozajdan ne kadar almanız gerektiğinden bahsedelim. Kreatinin standart dozu 5 gramdır. Nereye giderseniz gidin 5 gram duyacaksınız. Ama unutmayın, bu 5 gram önce kaslarınıza gidiyor, beyninize değil. Şimdi videoyu bir an durduralım. Yeni kitabım Age Like a Girl, Bir Kız Gibi Yaşlan çıktı, biliyor muydunuz? Artık bir üçleme oldu. Fast Like a Girl, Eat Like a Girl ve Age Like a Girl. Bu kitapla çok gurur duyuyorum çünkü menopozun beyninizi nasıl daha iyiye doğru yeniden yapılandırdığını gösteriyorum. Beyninizin kendini nasıl değiştirmeye başladığını anlatıyor. Böylece sonunda kendinizi önceliklendiriyorsunuz. Her sabah kahveme 5 gram kreatin koyuyordum. Bu kreatin formunu her sabah kahveme ekliyordum ve sonra egzersiz yapıyordum. Gece o 5 gramı tüketmiş oluyorum, vücudumdan atılmış oluyor. Bu da o gece uyumama yardımcı olamaz. Bu yüzden bazılarınızın yatmadan önce 5 gram daha alması gerekebilir.
Uyku düzenimi düzeltmek için yaptığım şey şuydu. Her biri 5 gram olacak şekilde 2 ölçek kreatin kullanmak. Yani yatmadan hemen önce 10 gram alıyorum. Bu işe yarıyor. İlk başta bu 10 gramın %95'i kaslarıma gidiyor. Sonra beynime ulaşıyor. Bir yıldan fazla bir süredir ilk defa gecenin ortasında uyanmıyorum. Değiştirdiğim tek şey bu kreatin. Gece daha yüksek bir doza ihtiyacınız olabilir. Şimdi araştırmalara bakalım. Hem kas gücü kazanmayı hem de harika bilişsel beceriler edinmeyi ve iyi uyuyabilmeyi hızlandırmak istiyorsanız, yükleme aşaması denilen şeyi yapmanız gerekebilir. Mevcut araştırmalar bir hafta boyunca günde 15 gram kreatin almanız gerektiğini söylüyor. Araştırmalar bunu 3 miktara bölmenizi söylüyor. Sadece bir hafta boyunca sabah 5, öğlen 5 ve gece 5 gram almalısınız. Unutmayın, hareketli bir hayatınız varsa ve egzersiz yapıyorsanız, yani beyninizi kullanıyorsunuz, kaslarınızı kullanıyorsunuz, kreatini tüketiyorsunuz ve birkaç saat sonra tekrar ekliyorsunuz. Bu yüzden çok aktif bir yaşam tarzına sahip olanlar veya tüm gün Zoom görüşmelerinde olanlar veya yüksek bilişsel performansa sahip olanlar için bunu destekliyorum. 5, 5 ve 5 dozunu seviyorum. Şimdi ben gece yatmadan önce 10 gram alıyorum ve bu benim için işe yarıyor. Henüz bu şekilde bölmeyi denemedim. Yani tamamen şeffaf olmak gerekirse bu benim bir sonraki adımım olacak. Hastalarıma her zaman söylediğim gibi, eğer vücudunuzun doğal olarak ürettiği bir şey için takviye alıyorsanız ve bu takviyeyi tekrar tekrar alırsanız, vücudunuzun o takviyeyi üretme yeteneğini kapatma olasılığınız vardır. Önce bir haftalık bir yükleme yapı, 15 gramla başlayıp sonra bölerek almayı seviyorum. Yatmadan önce 10 gram almanızı öneririm. Bir hafta sonra 5'e düşürün. Ve eğer uyku için kullanıyorsanız o 5'i yatmadan önce alın. Şimdi Neuro Experience'da yaptığım bu röportajda podcast'in sunucusu Dr. Louisa'ydı. Kendisi bilişsel gerileme için kreatin üzerine araştırmalar yapıyor. Dr. Louisa bilişsel gerileme için 10 gramdan fazla kreatin gerektiğini düşünüyor. Eğer bunama veya Alzheimer hastası bir yakınınız varsa, ki benim var, daha yüksek doz gerekli olabilir çünkü beyin çevrim dışı kalmış ve daha fazlasına ihtiyaç duyuyor. Yani bu dozlarla oynamamız gerekiyor. Sadece bilimin ne söylediğini ve benim deneyimlediklerimi size bildirmek istedim. Bu her yerde karşımıza çıkıyor. Kalite önemli. Uyku için kullanmak istiyorsanız yükleme haftasını yapın. Yatmadan önce daha yüksek dozda aldığınızdan emin olun. Şunu da ekleyeyim. Çok yoğun egzersiz yaptığınız günlerde daha fazlasına ihtiyacınız olabilir. Yani egzersize gerçekten düşkün olanlarınız spor salonuna gittiğinizde veya sizi uyandıran herhangi bir egzersizi yaptığınızda bugün kaslarımı çok yordum diye düşünebilirsiniz.
Kreatini tekrar eklemem gerekiyor. Kas enerjisi için olağanüstü. Ama beynim için de çok önemli. Sadece bilişsel sağlık için değil, uyku için de beyin fonksiyonu için çok önemli. Şu anda araştırma ekibim bu konuda bulabildiğimiz tüm güncel araştırmaları bana ulaştırıyor. Burada notlarımda alıntıladığım araştırmaların linklerini kesinlikle paylaşacağım. Ancak bir masterclass yapmak istiyorum çünkü dürüst olmak gerekirse yaşlanan insanlar için, sadece yaşlanan kadınlar için değil, bir takviye konusunda hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Bu birçok açıdan oyun değiştirici bir şey ve bunu herkese duyurmak istiyorum. Bu yüzden podcast'ime her gün abone olduğunuzdan emin olun. O zamana kadar kendinize biraz kreatin alın, dozajla oynayın, deneyin. İşe yarayıp yaramadığını yorumlarda bana bildirin. Bizim için doğru değil mi? Dozaj hakkında ne bilmemiz gerekiyor? Kalite hakkında ne bilmemiz gerekiyor? Zamanlama hakkında ne bilmemiz gerekiyor? Buna sizin için bir sağlık trendini eleştirel bir şekilde düşünmek diyorum. Çünkü benim dozum ve sizin dozunuz çok farklı olabilir. Benim alma zamanlamam ve sizin alma zamanlamanız çok farklı olabilir. Çünkü farklı aşamalardayız. Hormonal olarak farklı egzersizler yapıyoruz. Diyetlerimiz farklı. Bu yüzden bilime bakıp biraz ilham alabiliriz. Şimdi bunu kendimiz denemeli ve bize en uygun olanı bulmalıyız. Lütfen paylaştığım bilgilerin size yardımcı olup olmadığını bana bildirin. Kreatinle ilgili harika bir deneyiminiz olup olmadığını da bana bildirin.